Tüm jandarma birlikleri. Rahat. Hazır ol. Selam. Dur. Kalk. Jandarma Afet Destek Birlikleri iki bin beş yüz altmış beş personelle görüşme emirlerinize hazırdır Sayın Valim.
Kahraman jandarma, güvenlik korucularımız, merhaba. Nasılsınız? Kahraman jandarmamız, kahraman güvenlik korucularımız, malumunuz on beş Mart Çarşamba günü yaşadığımız sel afetinde sizlerin de yakinen tanık olduğu gibi oldukça zor günler yaşadık. Öncesinde on bir ilimizi etkileyen deprem, hemen ardından da Şanlıurfalı hemşehrilerimizin yaşadığı sel felaketi. Ancak bu zor süreçlerin hepsini kahraman Mehmetçiklerimizin özverisi, jandarmalarımızın fedakarlığı ve büyük emeği sayesinde hamdolsun atlattık. Tabii bu sel afetinde de on altı kardeşimizi de bu felaketle birlikte kaybettik. Allah hepsinin mekanını cennet eylesin. Yaşadığımız bu selde şehrimizdeki birçok noktada maalesef hasar aldı. Birçok vatandaşımızın evleri, iş yerleri, araçları da zarar gördü. Bu zarar ve ziyanı bertaraf etmede ilk yardıma koşanlar her zamanki gibi kahraman jandarmamız, güvenlik korucularımız, askerlerimiz oldu. Bizler de bu sebeple şahsım adına, tüm Şanlıurfalı hemşehrilerimiz adına sizlere teşekkür ediyorum, minnettarlığımızı ifade ediyoruz. Şimdi burada Siirt Jandarma Özel Hareket Taburu, Diyarbakır Jandarma Komando Birlikleri ve Diyarbakır Güvenlik Korucuları, Batman Jandarma Komando Birlikleri ve Batman Güvenlik Korucuları, Mardin Jandarma Komando Birlikleri ve Mardin Güvenlik Korucuları, Korucuları şehrimizden bugün ayrılacaklar. Geri kalan bine yakın jandarmamızla, korucumuzla da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Her biriniz bu süreçte çok özverili bir şekilde devletin hizmetin emrinde, milletimizin de hizmetinde can siperhane cephede olduğu gibi, asayiş ve güvenlikte olduğu gibi yine milletimizin evini, bağını, bahçesini, sokağını büyük bir fedakarlık ve özveriyle temizlediniz, destek oldunuz. Halkımızın da bu süreçte hayır dualarını aldınız. Rabbim hiçbirinizin ayağına taş değdirmesin.
Milletimizin göz bebeği olarak sizlere her daim dua edeceğiz. Şanlıurfa halkı dua edecektir. Şunu özellikle ifade etmek istiyorum ki bu milletin gönlünde özel yeriniz olduğu malumdur. Ama bu depremde, selde, yangında, bu afetlerde varlığınız bu millete, milletin güvenini, umudunu daha da artırdığını özellikle söylemek istiyorum. Hep Rabbim tekrar her birinizin ayağına taş değdirmesin. Bu millete vazifede bulunacağınız, bulunacağınız nice günleriniz olsun diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hepinizin yolu, bahtı, ufku açık olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Jandarma Teğmen Taha Özer. Rahat. Hazır ol. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz? Korku nedir bilmeyiz? Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Çatakta. Çatakta. Batakta. Batakta. Şanlıurfa'da. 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 Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Arz ederim Sayın Valim.
Rabbim Türk komandosunu korusun.
Tüm jandarmalar dikkat!
Şöyle çevirelim birkaç tane. Mehmet Ali! Ali!